Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala sahbihi. Bu hafta inşallah borçlar, borç ve ticaret konusunu işleyeceğiz. Yine hızlıca konuları geçelim. Ondan sonra soru çözümüne bakalım. Şimdi hocalarım, borç ilişkisinde 3 unsur vardır. Alacaklı, borçlu ve edim. Yani eda. Zaten alacaklı borçluyu biliyoruz. Edim önemli. Alacaklının borçtan yerine getirmesini isteme yetkili olduğu davranış. 3 şekilde cereyan eder. Verme, yapma ya da yapmama şeklinde. Ve borç sebepleri var. Hukuki işlemler, haksız fiil ve sebepsiz zenginleşme diye 3 ayrılıyor bu da. Batıl akit, fasit akit. Batılla fasit ayrımını biliyorsunuz zaten. Akitlerde aynı şey geçerli. Kuruluş şartları ya da işte kuruluş şartlarının dışındakiler. Fesih ve infisahın farkı da görüyoruz. Taraflardan birinin irade beyanıyla akti ortadan kaldırması. İnfisah ise aktin işlerliğinin imkansız hale gelmesi. Yani kendiliğinden ortadan kalkması. Şimdi buradan başlıyoruz. Ticaret hukukunda bir terimler. Mudarebe. Mudarebe karşımıza çok çıkacak. Önemli. Sınavlarda çok gelen bir konu. Emek sermaye ortaklığı. Yani birisinin emek verdiği, birisinin de sermaye verdiği ortaklık. Unutmayalım. Kuruluş şartları ya da sıhhat şartları, kuruluş ve sıhhat şartları demişiz burada. İcap kabul, taraflar, sermaye, amel, karın oran olarak belirlenmesi. Bunlar 5 unsur var. 5 şart var. Sonra murabahaya geldik. Mudarebe ile murabaha karışmasın. Mudarebe emek ve sermaye ortaklığı. Yani birisinin emek, birisinin sermaye verdi. Ama murabahada ise alışverişle alakalı. Satış sözleşmesi gibi bir durum var burada. Satışa alış fiyatı veya maliyet üzerinden belirli bir kar ilavesiyle yapılan bir tür güvene dayalı satış sözleşmesi. Yani hocam kısaca şu. Hani klasik katılım bankalarına gidiyoruz. Diyoruz ki ben bu arabayı alacağım. O bizim yerimize satın alıyor, sonra bize vadeli olarak satıyor ya. 100 liralık malı gidiyorsun, diyorsun ki ya ben şu 100 liralık malı alacağım ama 100 liram yok. O diyor ki tamam ben sana alayım. Yani ben kendim alayım. Sana vadeli satayım. Kaç lira satayım? 120 liraya satayım diyor. Ve faizin içinden çıkıyoruz ya bu şekilde. İşte murabaha kısaca bu. Sadece bankaların yaptığı işlem için geçerli değil ama genel olarak Bu durum için geçerli. Araç alacak kişinin peşin parası olmaması durumunda aracı kurumun aracı aldıktan sonra üzerine vade farkı koyup aracı kişiye vadeli satması konusudur hocam. Muamele-i şeriye konusuna da giriyor buralar. Çok uzun uzun anlatmayacağım ama Osmanlı'da özellikle bunu tarikatlar, bazı kurumlar yapmışlar. Faize bulaşmadan kar elde edebilmek için gibi bunun dışında da birçok uygulama yapmışlar. Dedik. Selem ne demek? Peşin bedelle veresiye mal satımı. Yani burada para veresiye değil, mal veresiye. Yani mal sonradan veriliyor. Malı satıyor. Adam olmayan malı, daha olgunlaşmamış, daha olmayan malı satıyor. Sonra mal olgunlaştığında malın iadesini gerçekleştiriyor. Yani malı veriyor. Burada mal veresiye, selemde unutmayalım. Sonra müzara, musakat, mugarese. Bunların üçü önemli. Üçü de birbirine yakın. O yüzden üçünü birlikte anlamamız daha doğru olacak. Müzara ziraatla alakalı. Adı üstünde müzara, ziraat. Oradan aklımıza gelsin. Ve diğer ikisi de yine birbiriyle alakalı olduğu için, yani birbirine benzer olduğu için diyelim, alakalı değil de benzer olduğu için üçünü birden hatırlayalım. Müzarayı duyduğumuzda ya da diğerlerini duyduğumuzda direkt ziraat aklımıza gelsin. Şimdi müzarada durum şu. Birinin arazi vermesi, diğerinde emek vermesiyle oluşuyor. Şimdi bir önceki neydi? Mudarebe sermaye ile emekti. Yani para veriyordu ya da sermaye veriyordu. Ortaya sermaye koyuyordu. Emek veriyordu. Ama işin içerisinde arazi olursa ne oluyor? O zaman müzara oluyor. Yani araziyi veriyor. Yerde emeğini veriyor. Ortak oluyorlar ve ortaklaşa bölüşüyorlar. Müsakatte ise burada yine müzarayla aynı düşünelim. Sadece arazi yerine <clears throat> ağaç var hocam. Arazi yerine ağaç var. Müsakat olursa ağaç oluyor. Mugaresde ise yine boş bir arazi var. Yine ağaçla ilgili. Ama burada mal sahibi ağaç dikmemiş buraya. Burayı işletecek olan, burayı emeğini verecek olan ağaç dikiyor ve ona göre yine paylaşıyorlar elde ettikleri malı diyoruz. Tamam mı hocam? Anlaşıldı mı? Müzara, musakat, mugarese. Müzara arazi emek, musakat ağaç, arazi yerine ağaç var. Mugaresede ise arazi var. Ağaç dikmesiyle oluşan bir arazi emek ortaklığı var. Tamam mı? Anlaşıldı inşallah.
Geçiyorum. Hibe. Adı üstünde hibe biliyoruz. Normal bildiğimiz terim. Kişi bir malı karşılıksız olarak karşı tarafın temliğine yani mülküne geçirmesi. Tamam mı? Rehin akdi bir malın alacağa karşılık alıkonulması, rehin altına alınması. Şimdi hocalarım şu üç terim yine önemli. Üç terimi yine beraber hatırlayalım. Vedia, ariyet, karz. Vedia, emanet aklımıza gelecek. Ariyetin diğer ismi iare. Karz da zaten duymuşuzdur. Borç demek aslında. Şurada bir parantez açıyorum. Vedia ile alakalı. Hocalarım bir de vadiya var. Vadiya A'la yazılan. Buraya sığdıramadım ama. Bir de vadiya var sadece. Vadiya var. Biraz sonra gelecek zaten. Vediya ile karıştırmayalım, tamam mı? Vadiya başka bir şey. Vediya başka bir şey. Tekrar ediyorum. Vediya, ariyet, karz. Vediya bir kimseye koruması için bir malı emanet etmek. Tamam mı? Burada kullanmak yok. Vediya'da kullanmak yok. Ariyet ve karzda kullanmak var. İkisi de borç demek hocam. Aklınızdaki borcu çıkartın. Borç terimi ne olduğunu çıkartın. Ariyet ve karz ikisi de borç demek. Birisi tükenmeyen malı borç vermek. Diğeri ise tükenen malı borç vermek. Karzda da tükenen malı borç vermek. Yani hani biz örnek veriyorum bir arsamız olur ya da bir traktörümüz olur. Traktörü emanet veririz. Deriz ki bunu kullan. İşin bitince yerine bırak. Bu aslında İslam hukukunda borçtur. Ama tükenmeyen bir şeye borç vermiş olur. Traktör tükenir mi? Tükenmez. Ama komşumuza bak tüketilip mislini vermesi. Komşumuza iki yumurta verdik. Bizden iki tane yumurta kapımızı çaldı. İki tane yumurta istedi. İki yumurta verdik. Sonra ne yaptı bize? O yumurtaları kullandı. Bitti, tükendi yumurtalar. İki tane yumurta aldı getirdi bize verdi. Aynı yumurtayı verdim bize vermedi. Tükenmiş bir malın mislini verdi. Yani yine bize iki tane yumurta getirdi. Burada da karz demek oluyor. Tamam mı? Anlaşılmıştır inşallah. Buraya da geçiyorum anlaşıldıysa.
Sonra şu üçlerin birbiriyle alakası yok ama bunları yine bunlardan ayrı tuttuğumuz böyle aldık. Havale, bildiğimiz havale borcun bir kimsenin zimmetinden başka bir kişinin zimmetine geçmesi. Zaten havale gerçekleştiriyoruz. Şimdi teknoloji geliştiği için havaleyi daha çok internet bankacılığı alakalı kullanıyoruz ama yine başkası zimmetine geçirmek oluyor. Kefalet, kefilin zimmetinin borçlunun zimmetine bitiştirilmesi. Yani birisine kefil oluyorsak ne oluyor? Borç altına girmiş oluyor kefille. Narh ise bir kısım malların satış fiyatlarının tespit edilmesi ve azami sınır koyulması. Daha çok kurumlarla alakalı, yani devletin malların fiyatlarına müdahale etmesiyle alakalı narh konusu. Tamam mı? Anlaşılmıştır inşallah. Geçiyorum. Şimdi yine şu üç terimi beraber anlamamız lazım. Karışmaması için. Bey'ul ine ya da direkt ine diye de gelir. Sadece şu iğne diye de gelir. Ya da teverruk. Beybil vefa ya da bey'ul emane diğer ismi. Ama beybil vefa diye gelir genelde. Bir de beybil istiglal. Şimdi bunların isimleri benziyor ama özellikle şu ikisi birbirine daha yakın. Bey'ul ine bunlarla tam açıklama olarak yakınlık göstermiyor. Bey'ul ine bir malı vadeli olarak satıp aynı malı peşin fiyattan geri almak demek oluyor. Yani burada adamın paraya ihtiyacı var değil mi? Yani ben Enes hocama diyorum ki hocam bende telefon var. Şu telefonu ben sana 180 liraya vade olarak sattım. Sen bana bunu geri sat ama peşin 100 liraya olarak. Burada ne oldu? Kişinin nakit para ihtiyacını gidermiş oldu. Doğru mu? Aslında daha çok paraya vade olarak geri ödemiş oluyor. Ama o anki para ihtiyacını karşılamış oluyor. Anlaşıldı mı? Burada beyul ine deyince aklımıza bu gelecek. Nakit para ihtiyacı. Tamam mı? Şimdi Beybil Vefa ile Beybil İstiglale bakalım. Beybil Vefa'da yine para ihtiyacı var. Burada malı satıyor yakınına ama geri almak üzere. Bir malı geri almak üzere satıyor. Yine ona satıyor. Satış akdinde bir malı geri almak üzere satıyor. Yani yine kendisi alacak. Parası olduğunda, durumu iyileştiğinde ya da o ihtiyacı giderdiğinde, nakit para ihtiyacını, nakit parayla işi bittiğinde geri alacak. Burada Beybül Vefa'da bu. Beybül İstiglal'de ise aynı durum var ama burada Kişi hani malı alıyor ya, bir süre malı elinde tutuyor ya. Burada kira gelirinden de faydalanıyor. Anlaşıldı değil mi? Beybil vefa ile beybil istihlal arasındaki fark. Amaç aynı. İkisinde de yine para ihtiyacını karşılamak. Malı satıyor, geri almak üzere. Yine kendisi geri almak şartıyla satıyor. Sadece beybil vefada emanet olarak durmuş gibi oluyor. Ama beybil istiglalde bir kira geliri var. O kira gelirinde satın alan adam, geçici olarak satın alan adam kira gelirinden de faydalanıyor. Tamam mı? Burayı da anladık. Burası da çok çıkar. Şu üçü. Anlaşılmayan bir yer yok değil mi burada da? Geçiyorum. Kaseme. Faili meçhul bir cinayette uğrayan birisinin diyetini belirli bir bölgeye ödetmektir. İslam öncesinde olan bu uygulama İslam sonrasında da devam etmiştir dedik. Kasemeyi zaten duyduk. Muvalat var. Miras bırakacak kimsesi olmayan birinin muhtaç durumda bir başkasının diyetini ödemesi, buna karşılık kendisine mirasçı olmasıdır. İkale karşılıklı rıza ile akdin bozulmasıdır dedik. Terimleri de geçiyoruz. Evet. Geldik buraya. Sarf, altın, gümüş veya diğer nakit paraların kendi cinsinden parayla değişimidir. Tamam mı? Anlaştık. Sarf. Zaten bu hani sarraf diyoruz ya şeycilere. Zaten yurt dışında da neydi? Sarraf diye geçiyordu galiba yine. Döviz büroları. İhtikar, kara borsacılık demek. Kara borsacılık, istifçilik, vurgunculuk, tekelcilik. İcar, kira, semen, satış bedeli veya tedavüldeki para. Şu misli ve kıyamiyi beraber aklında tutun. Adı üstünde misli, misli olması. Yani fiyatı etkilemeden birbirinin yerine geçebilecek mallar. Yani karşılığı olan mal. Misli olan mal. Benzeri olan mal. Ama kıyami de misli olmayan, benzeri olmayan mal demek kıyami. Şimdi burada vadiyadan bahsetmiştik. Buraya geldik. Yine üçü önemli. Üçünü birlikte almamız daha doğru olacak. Tevliye maliyetine satış, vadiya maliyetin altında satış, müsaveme ise pazarlık yaparak satış. Tamam mı? Tevliye maliyetine, vadiya maliyetin altında, müsaveme ise pazarlık yaparak satış demek oluyor. Vadiya vardı. Bir de ne vardı? İlk işlediğimiz vediya. Vediya neydi?
Hatırladınız mı? Emanetti değil mi? Yani bir kişiye veriyoruz ama kullanmayacak. Ariyetle karz da kullanabiliyorduk. Ariyette tükenmeyen maldı, karzda tükenen maldı. Borç vermiş oluyor. Ama vediyada ne yapıyorduk? Emanet vermiş oluyorduk. Dedim ve geçtim. Neceş, kızıştırma, malın fiyatı arttırmak için alma niyeti olmayan birinin teklifte bulunup fiyatı yükseltmesiydi neceş. Bunlar pek çıkacak terimler değil ama yine de sonradan bakarsınız, notlarda da mevcut. Dedim ve geçtim. Evet. Rukba, umra, sükna. Şimdi hocalarım rukba bağışla alakalı bir durum. Kısaca. Tamam mı? Üçü de. Rukba diyor ki şu evim ben senden önce ölürsem senin ve varislerinin olması, sen benden önce ölürsen tekrar bana geri dönmesi şartıyla bağışladım diyor. Rukba bu. R. Rukba geri dönmesi. R neydi araçlarda? Hepimiz araba kullanıyoruz. Geriydi değil mi? Rukba buradan aklımıza gelsin. Rukba, umra, sükna. Bunların üçünden R ile başlayan rukba. Kim daha çok yaşarsa ona geri dönecek kısaca. Sen ölürsen bana geri dönecek, ben ölürsem sana geri dönecek. Birisi birisine bağışlamış bir evi ya da başka bir şey de olabilir. Bağışlamış ama geri dönme şartıyla bağışlamış. Kim önce ölürse o kaybediyor yani. Rukbayı böyle kodlayalım. Umra, Arapçada umur, ömür, ömürden geliyor. Bağış yapan kişinin ölümüyle son bulacak olan. Bağış yapan kişi bağışlamış ama demiş ki ben ölünce mal bana geri dönecek. Yani miraslarına, varislerine geri dönecek. Umra, ömürden aklımıza gelsin. Bağışlayan kişinin ömrü bittiğinde mal geri dönecek. Burada da sükna. Burada sükna sakinden, sükundan, hani mahalle sakinleri diyoruz ya, konaklamaktan bir kimsenin yaşam boyunca kullanacağı bağış. Yani yaşadığı sürece. Burada mal sahibi ölünce geri dönüyor. Ama burada ne yapıyor? Bağış adam yaşadığı boyunca, bağışlanan kişi yaşadığı boyunca kullanabiliyor. Sükna'da sakin, oturmak, konaklamaktan geliyor. Ömür boyunca burada bağışlanan yerde oturabiliyor. Anlaşıldı mı hocam? Şu üçü.
Yine biraz kafa karıştırmış olabilir ama anlaşılır şekilde anlattığımı düşünüyorum. Devam ediyorum. Lukata buluntu mal demek. Gabin malın değerinin üzerinde ya da altında, yani çok üzerinde ya da çok altında fahiş fiyatlarla satılması. Garar belirsizlik demek. Garar duyunca direkt aklınıza belirsizlik gelsin. Tagrir aldatma. Şuf'a ise ön alım hakkı. Ön alım hakkı deyince aklınıza şu gelmesin. Hani biz bir kaparo bırakıyoruz da ön alım hakkını biz elde etmiş oluyoruz ya. Bu demek değil şüfa. Şüfa şu demek. Enes hocamla Arif hocamın malı var. Ortak mal. Eviniz var. Burada Enes hocam dedi ki ben bu evimin hissesini satmak istiyorum. Gitti Ali hocaya sattı. Bana sattı. Arif hoca diyecek ki hayır, ön alım hakkı benim. Niye? Çünkü ben malın yarısına sahibim. Yani burada zaten mal benim. Önce bana teklif edecek. Ben eğer almazsam başkasına satacak. Şüfa bu demek oluyor. Ya da mesela komşuluk ilişkisinde Arif hocamla Enes hocam komşular, altlı üstlü oturuyorlar. Evi satacak, önce komşularına teklif etmesi gerekiyor. Yine Enes hocam bana gelir satarsa dava açıp, hatta bu bizim hukukumuza da geçerli. Dava açıp komşusu diyebiliyor ki hayır ben zaten ev almayı düşünüyordum bu apartmandan. Önce bana teklif etmesi gerekiyordu bu evi satarken. Kaç liraya satın aldı hocam? Şu paraya satın aldı. Ben satın alıyorum o zaman deyip o satış sözleşmesini feshedebiliyor. Şüfa bu demek oluyor. Ön alım hakkımızdan, ön alım hakkından dediğimiz kasıt bu. Tamam, anlaşıldı mı şüfa? Ön alım hakkının ne oldu? Haraç ise bildiğimiz terim. Bunu da geçiyorum hızlıca. Çok çıkan bir şey değil ama yine bakarız. Bakarsınız yani. Dedim geçtim. Şimdi şirketlere geldik. Şirketi mufavada. Mufavadayı duyunca eşitlik. Tamamen eşit ortaklık. İnan şirketinde ise eşitliğin şart olmadığı ortaklık. İbaha, mülk ve akit. Yine bunu üçünü beraber almamız gerekiyor. İbaha toplumun yararına bırakılmış kamu malları bireyin kullanma hakkı veya bu konudaki fırsat eşitliği. Mülkte ise malların ayrılamayacak şekilde olması ve iki veya daha fazla kişinin ortaklığını ifade eder. Akit şirketi mesela bu araba gibi. Arabayı bölemezsin değil mi? Hissesi olabilir ama bölünemez mülkün.
Ya da şimdi mesela devlet ne yapıyor? Arsalara 1 metrekareye kadar ulaşmadıysa dönüme yani bir bilmem kaç dönüme ulaşmadıysa bölünemiyor. Ne oluyor? Burada mülk bölünemiyor. Yani ben şu kendi mülkümün hissesimin kadarını böleyim. Şurası benim olsun. İşte kuzey bölümü benim olsun. Ben kuzey bölümü satayım yok. Ortaklık her tarafta ortaklık bölünemeyecek kadar. Bunu ifade ediyor yani. Akit şirketi ise iki veya daha fazla kişinin sermaye ve emeği birleştirerek kazancı paylaşmaya konu olan akitleşme. Sonra emval şirketi var. Adı üstünde emval, mal veya sermayeye dayalı şirket. Amal şirketi var. Emeğe dayalı. Zaten ameleden gelsin aklınıza amal. Emeğe dayalı şirket. Türk şirketi ise sermayesiz. Kredi alıp borç yükünü beraber üstlendiği kişilerin şirketi ifade ediyor.